Süper Bulmaca Ramazan Bayramı'nda müthiş sürprizlerle geliyor.
Neşe, kahkaha, eğlence hepsi bir arada olacak ve tavan yapacak.
Barış benimle yan yana gelince niyeyse böyle
Aynen. Ben genelde biraz gergin oluyorum.
Bayramın ikinci günü bulmaca heyecanına Bloomberg H T'nin ilgiyle takip edilen programı Küresel Piyasalar ekibi katılıyor.
Ben niye az puan alıyorum? otuz dokuz oldu.
Barış Esen, Aysun Karaytu, Gizem Öztok Altınsaç ve Murat Sağman.
Bende sıkıntı var.
Ve bayramın son gününde Süper Bulmaca'da yine müthiş bir eğlence var.
Gördüğün gibi sermayeyi gözünden tanır yani. Hiç kaçırmaz.
Bloomberg H T'nin ekran yüzlerinin bulmaca heyecanı.
Bak el şöyle. <laughs> Sinirlendim.
Cüneyt Başaran, Aslı Şafak, Merve Hande Akmehmet ve Açıl Sezen.
Salı mıdır aradığımız cevap?
Hayır Aslı.
Tüm gelirinin sosyal sorumluluk projelerine bağışlanacağı Süper Bulmaca Bayram Özel bölümlerini kaçırmayın.